Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün yine sizlerle beraber bir özel teklif alacağım ve yine bir karakteri 11. seviye yapacağım ve bu karakter çok da sevdiğiniz bir karakter olacak. O yüzden hemen videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone değilseniz efendim abone olmayı unutmayın. Çünkü gördüğünüz gibi son 5-10 bölümdür neredeyse arkadaşlar para yağdırıyoruz, harcıyoruz. Lütfen bir like'ı es geçmeyin diyeyim, hemen videoya geçeyim. Arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi yanımda ekip var.
Geçmiyorum.
Ekip hoş geldiniz demek istiyorum ilk öncelikle ve sonra da hemen dükkana gireceğim arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Dükkanda yine gördüğünüz gibi bir teklif daha var. Bu özel teklifler geldiği sürece ben bu arada alacağım hesap maxlayana kadar. O yüzden dediğim gibi like atmayı unutmayın ki arkadaşlar.
Oha.
Bir destek istediğim sizlerden, özel teklifi de almadan önce alacağım abi.
Çok zengin.
Yapacak bir şey yok. Kayışı kırdım yani, maxlayana kadar durmayacağım hesabı.
Zengin, zengin, zengin Fuat.
Hesap maxlayana kadar durmayacağım abi. Ve dükkana insanlar her zaman olduğu gibi içerik üreticisi destek bölümüne usta yazdığıma usta yazarak arkadaşlar aynı zamanda Discord ve Nonolive canlı yayın sayfam üzerinden yaptığım çekilişlere de katılabilirsiniz. Nonolive canlı yayın sayfamın linkini ve Discord sunucumun linkini de videonun açıklama kısmına bırakacağım. Linklere tıklayıp usta yazdıktan sonra çekilişlere katılmayı unutmayınız efendim diyeyim. Ve ilk öncelikle arkadaşlar bugün bir karakteri 11 seviye yapacağım. Yarınki videoda şu aşağıda gördüğünüz bir karakter daha var. Onu bu sefer 11. seviye yapacağım arkadaşlar. Onun da haberini vereyim. Crow karakteri. Crow karakterini bugün oynamayacağım. Bugün Mortis karakterini bunu şimdi 11 yaptık arkadaşlar. Bu cepte, tamam mı? 11 seviye Crow'u yaptık. Ama bunu yarınki videoda dediğim gibi maxlayacağım ve oynayacağım. Çünkü bu videonun önemli bir konuğu var. İlk öncelikle özel teklif alacağız ve bu özel teklifle beraber 500 güç puanını çok önemli bir konuğa vereceğiz ve bugün onu deneyeceğim. Çünkü 11. seviye videoları önemli. Bunu tek video halinde sizlere deneyip sunmam gerektiğini düşünüyorum ve şimdi hemen bir özel teklifi alayım ve önemli konuğa da o güç puanlarını verelim. İlk öncelikle bu konuğu seç diyor. O zaman konuğumuzu seçiyorum. Darararam. Erkan abinin de çok sevdiği o işte geliyor.
Ringalalu.
Mortis Ringarafiu. Ringarafiu da olabilir, bilmiyorum.
Ben videodan çıkabilir miyim arkadaşlar?
Ama ben verdim. Ve verdim arkadaşlar. Şimdi Erkan abi videodan çıkmak istiyormuş.
Ben çıkıyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Bu arada abi yapma be. Gitme abi, nereye
Videodan çıkıyorum.
Görüşürüz abi, görüşürüz.
gidiyorsun be abi?
Yani bunu da bana yapmazsın birader bu arada be.
Yapma be abi. <laughs> Yapma be abi. Evet arkadaşlar şimdi Mortis. Oha!
Yapmazsın yani bunu da.
What? Ha tamam.
Oo!
Oğlum kutunun içinden Mortis çıktı zannettim. 474 tane dedim. Nereye gidiyor bu video? Değilse tamam. Arkadaşlar hasar gelsin lütfen.
Erkan
Direnç geldi ya. Bana şu an hasar...
abi kışkırtayım mı?
O neymiş lan? Yok gerek yok, gerek yok. Kışkırtmadım, yazık günah.
Erkan abi.
Bana kesinlikle arkadaşlar Daryl yine ucunda. Bugün inşallah ucunda kalmaz ya.
<chuckles>
Bugün abi maxlayalım şu bazılarını. 10 yapalım daha doğrusu ya. 60 B verdi. Tamam, bu kutu pek sevmedim. Bir hasar lazım bize. Hız verdi. Ronaldo'ya hız lazım. Abi yine gidiyor Dynamike veriyor. Dynamike'ı 11'leyecek herhalde arkadaşlar. Niyeti bozmuş oyun. Ben size söyleyeyim, net söyleyeyim hatta. 35 tane Sprout güzel. Byron'dan 39 tane. Tamam, burada eksiklerimiz var. Bunlar okey de. El Primo'dan 66 tane vermesi bir tık üzdü. Ya benim şansım 3. mega kutu da geliyor. Bundan zaten çıkmadı. Ne hasar geliyor abi yine. Ya bu aha 20 yine yok. Abi Penny de ucunda kaldı. İnanılmaz. Mr. P o da ucunda kalıyor.
Aga be.
Daryl. Daryl, Daryl, Daryl. Abi Amerikan İngilizcesiyle konuşuyorum, yine ucunda kalıyor. Ben anlamadım bu işi ya.
Vallahi ucunda kalıyor arkadaşlar. Şu an bütün gerekli karakterlere verdi ama uçtan uca böyle 4. mega kutuyu da açıyoruz. 12 tane grid. Güzel, tamam. Bunlar güzel arkadaşlar, tatlı. Ona çok yaklaşıyorlar ama gönül istiyor ki artık bir tane daha onlayalım. Evet, Daryl'ı onlamayı başardık şu an için. Sprout geldi. Sprout'u da yani ucunda kaldı. Bir son megamızı da açıyorum. Yine 6 yazdı. Buradan da bir şey vermedi bizlere. Aksesuar, pardon, eşya vermedi. Eşya jetonu. Piper'dan 20 tane. Abi 11'leri verme, gözünü seveyim. Bunlar 11'e gidiyor zaten. Gözünün yağını yiyen bunları verme artık. Verme lütfen. Evet. Spike'ı da 10 yaptı. Tatlı. Tamam, Spike'ı da 10 yaptı. Gayet tatlı olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen geleceğim arkadaşlar. Şurada indirimde bir de mega kutumuz var. Bunu da açacağım vallahi hiç bekletmeden. 6 yazdı. Eş geldi 8 tane. Artık bir tane daha verirsin be. Hadi bir tane daha max 10 yapalım ya. Vallahi videoda bir tane daha 10 yaparsak çok tatlı olur çünkü. 10 yapıyor muyuz? Yapamıyoruz arkadaşlar. Buradan da full 11 ile de attı yine. Ama güzel olsun. Bugünlük en azından dozumuzu aldık diye düşünüyorum ben. Şimdi geleceğim buraya. Ve arkadaşlar bugünün en önemli karakterine geldi sıra. Serseri Mortis. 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 Direkt 11 yapacağım. Artı 190 sağlığını ekliyor ve hasarına da artı 45 ekliyor arkadaşlar. Hiç bekletmeden bunu 11 yapıyorum. Ve yeni 11. seviye karakterimizi de yapmış olduk böylelikle. Şimdi buna ne vermek lazım arkadaşlar, sizlere soruyorum.
Ne var şu an?
Bize mi soruyorsun?
Kalkan var evet. Hasar mı vereyim? Hız mı vereyim? Ne vereyim?
Hasar ver.
Hasar mı vereyim? Ama hasar bir seviyesi.
Hasar ver.
Mortis'e mi?
Evet, bir seviye hasar verebiliyorum en fazla. Tamam,
Ver ver.
Tamam.
bir seviye bir seviyedir arkadaşlar. Hasarı verdim ben Mortis'e. Yapacak pek bir şeyimiz yok. Bunu dediğim gibi Crow'u yarın yükselteceğim. Yarın atacağım videoda yükselteceğim arkadaşlar. Onu ayrı bir denemek istiyorum sizlerle beraber. Ona daha böyle farklı bir 3 seviye bir eşya takacağım, onu söyleyeyim. Sıra geldi sırasıyla Spike artı 120 sağlık ve artı 28 de hasar kazanıyor arkadaşlar diken başına. Spike'ı bir 10 yaptım. Daryl karakteri artı 265 sağlık ve artı 12'de hasar alıyor gördüğünüz gibi. Bir de Ginny'yi yükselteceğim. Ginny de artı 180 sağlık ve 48'de arkadaşlar hasar alıyor. Buradaki Ginny karakterine öncelikle hemen ben bir kalkan eşyası takacağım. Bunu söyleyeyim. Kalkan eşyası gerekli bence Ginny'ye. Kalkanı 2 seviyede yapalım ve takalım arkadaşlar.
Söyledin.
Ginny'ye kalkanı taktık. Daryl'a geliyorum. Daryl'a kesinlikle hız takmayı düşünüyorum ben ya.
E o.
Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Yapıştır tank. Yapıştır hızı.
Değil mi? Hızı direkt ben yapıştıracağım arkadaşlar.
Abi.
Hatta ben bunu direkt 3 seviyeye de getireceğim. Haberiniz olsun. Direkt 3 seviyede getirdim zaten. Haberiniz olsun dediğim anda da 3 seviye yapmam gayet tatlı oldu. Ve Spike karakterimize de arkadaşlar 2 seviye bir kalkan takıyorum. Burada da kalkan ihtiyacı olduğunu düşündüğüm için kalkanı verdim. Ve şu an için hesabın içerisini sizlere bir göstereyim. Dediğim gibi Crow'u yarın 11 yapacağım. Şu anlık hesabın içerisi arkadaşlar bu şekilde şu an. İnşallah bir hasar çıkar demiştim ama hasar çıkmadı maalesef. Geriye kalan karakterlerimiz 9 olmayan 6-7 tane karakter kaldı ve 3-4 tanesi 850'lerde gibi bir şey, 800'lerde. Onları da bugün yarın yine markete gelecek tekliflerle arkadaşlar maxlarız diye düşünüyorum. 10 yaparız diye düşünüyorum. Bugün ise bir Mortis'i deneyelim bakalım Mortis'te neler yapabileceğiz. Evet, ilk maçtan girdik bakalım, bayağıdır da Mortis'le oynamıyorum. Umarım güzel bir oyun çıkartırız. Ben de bu arada Mortis'in kalkanı 3 abi ya.
İş.
11 seviye Mortis arkadaşlar. Boru değil yani bence.
Gol yemeyelim.
Güzel duvarlara kafa atıyorsun lan.
Nasıl gol yedik abi?
2 kişi midden geldi.
Hocam be Mortis duvarlara kafa attı be.
2 kişi.
Abi sola gidiyordum ya. Nasıl yedik abi? 11 seviye Mortis diyoruz. 11 seviye hocam bu Mortis ya. Erkan ne yaptı orada anlamadım.
Erkan abi pazara gidiyor.
Hadi onu tutarsınız. Çocuklar adamsınız. Tamam olsun olsun. Olur olur arkadaşlar olur. Olur böyle şeyler, olur böyle şeyler. Bana gelebilirsin moruk.
Sal beni ya Spike.
Tamam ben bir hasar aldım. 11 seviye Mortis'i deneyeceğim açıkçası.
Topla topla canı.
Ben bir canı toplayayım. Aslında buna can mı versem ya? Böyle durumlarda için.
Öf, yakaladı Erkan abi. Yapıştırın. Aa gidecek. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Gel abi bana.
İndiriyorum ben onu.
Güzel hocam.
Ben tanklıyorum hocam.
Evet tamam 1-1 yakaladık arkadaşlar.
Gol.
Gayet temiz, gayet temiz, gayet temiz. Mortis'te bayağıdır bu arada oynamadığım için 50.000 kupaya kasıyorum arkadaşlar ama hani bayağıdır da oynamadığım için elim birazcık soğuk olabilir Mortis'e karşı, onu söyleyeyim.
Ortadan Max kaçmaya çalışıyor ama. Dikkat edin.
Evet ona da vurdum. Gayet tatlı bir şekilde.
Bayıldı orada, bayıldı.
Elim birazcık şey ama olsun, yapacak bir şey yok.
Devam ki.
Hadi be bir şey şekil yapacaktık abi biliyor musun be?
Hocam.
Ayıptır be. Ama bunu aldım. Çok iyi bir hasar çıktı oradan. İnanılmaz bir hasar çıktı. Pasını verdi. Öldüm orada ve gol mü geliyor? Evet arkadaşlar ilk golü.
Tut abi.
Bulanzi, Bulanzi, Bulanzi.
İkinci gol.
Evet maçı buldu arkadaşlar. Bir maç daha deneyeceğim. Dediğim gibi 11. seviye bu arada karakterleri bayağı bir güçlendiriyor. Özellikle karşıya full 9 gelirse yani ne yapabilirler ki abi? Anca çok ters bir komp olacak ki o zaman iş yapabilsinler. Diğer türlü yani bizi yenmeleri pek mümkünat dahilinde değil arkadaşlar derken buraya doğru kaçarsam iyi olacaktı ama kaçamadım. Stu beni almayı bildi. Stu bir tık bana anti. Bakalım neler olacak. Maçta göreceğiz. 11 seviye Mortis'i kullanıp yargı mansion şekilde oynamaya devam. Hadi bakalım.
Bayıldılar. Al abi.
O zaman gol mü yani? Olay gol mü?
Kanka yok.
Ben girerim ya da sen gir hocam.
Önümde Jesse vardı.
Tutarsın. Evet.
Aa!
Aga be.
Mermisi de yoktu ki. Öleceğimi düşündüm, bilmiyorum. Korktum.
Ay. Ay bir şov yapacaktım orada. Kaçmayabildi. Yani orada dua etsin. O Stu dua etsin.
Geldi burada yakında bende.
Taret vardı ya. Stu dua etsin, taret vardı hocam. Helal abi, çok iyiydi.
Oy.
Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi.
Ama öldüm işte. Dayı.
Tamam bu da gitti.
Güzel.
Yunus bana atabilirsin.
Atamaz. Önünde taret var.
Attım. Ama adam geldi.
Şöyle güzel bir hareketler deneyeceğim. Aa beni dondurdu.
Atıyorum top sana. Aa dondum. Aha. Çok güzel çok güzel. Geri ver bana, ben atmayayım yine.
GG bro, GG.
<laughs>
Vallahi güzel oynadım orada ha bu arada. Ultiler orada çok sistematik güzel ultiler geldi.
Oyuncu musun ya?
Birazcık oyuncu koltuğum var abi benim.
Çorapların?
Birazcık. Tam yok mu?
Tam yok bu arada ya maalesef. Tam param yetmedi. Abi bu neymiş sektirdi ya manyak herif.
Atarsan gol gelir, tuttu ve
Koş koş
Atarsın gol.
attı.
koş koş.
O da Mortis.
Ay temiz.
Mortis. Ve arkadaşlar her zaman olduğu gibi video içerik üstü destek kısmı ustanın olduğu yerde tamamlıyorum. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. 11. seviye Mortis'in de gücünü görmüş oldunuz. Yarın da ekiple dediğim gibi 11 seviye Crow'un gücünü göstereceğiz arkadaşlar. Umarım da dediğim gibi videoyu beğenmişsinizdir. Başka bölümlerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Ciao.